Artık refleksler kalmadı yani. Yine bile yaşıtlarıma göre süper oynuyorum da. Yaşıtlarım demirde oğlum benim.
İyi oyna anne.
<laughs>
Ben düşündüm böyle Shaco'yu iyi oynarsın. Shaco'yu cidden iyi oynuyorsun bu arada.
Shaco oynayayım ya. Shaco oynayacağım zaten. Shaco seviyorum. Bir de Shaco'da çok eğleniyorum abi. Bir kesemeyeceğim Lee Sin. Ha, Rumble'la Lee Sin. Acaba... Yok ben tek atan oynayayım ya.
Ondan Rupee AP kastedin ya.
Kanka yapmasak onu, ben kutu dizmem lazım ya. Gel gel. Malphite gel.
Ne lan?
Zed <laughs> buraya kadar gelmiş Keko ya. Tüh, dönemeyeceğiz. Yetişmeyecek.
Döneriz döneriz. Yetişir.
Küçükler ölecek en azından ya.
Yo, bir tane Q atarım.
4, 3, 2, 1 koydum.
Şimdi yetişir işte.
Geri yok, dönemedik.
Ah be.
Ben o Lee Sin'e giderim hacı. Hiç gromp mromp almam. 3 olursam buradan 3 olurum. Kurtları aldım, 3 olacağım çünkü. Geleceğim kankam, dur bir 3 olayım. Hemen cınk cınk yapma bana. Öldü ki yani, bekleyemedi ki yani. 3 olmadan ben nasıl gank atayım kanka sana? Bir söylesene be. Yani bir beklesen kanka. Kankam. 3 olmadan nasıl gank atayım? Nasıl gank atayım? Söylesene. Ayrıca bu itmek değil. Zaten bunlar kuleye ölecek. Abi nasıl cahillerle oynuyoruz ya? Hiç bilmiyor oyunu, biliyor musun? Geliyorum oraya, ölme. Ölme aslanım. Ölme, geldim. Öldü.
Yasuo bir kez kesti ama şimdi oradan basarsan.
Abi bak kime gitsem ölüyorlar. Hani benim gelmeme 2 dakika kala ölüyorlar ya hep.
Anla ki de.
Görüşürüz. Aynen, adam bu tarafta, haberiniz olsun. Sizin tarafta.
Belki.
Ben de o tarafa yakınım.
Ama Nami falan var azıcık gank atması zor.
Ben de yakınım. Şu arkadaki çalıya gireceğim. Totem var mı acaba, biliyor musunuz? Bilginiz var mı? Şu taraf, şunlarda falan.
Yoktur.
Geldim. Ram şey.
Bir şifa bastım.
Kime fokuslandığımızı bilmiyorum ki ben.
Şu. Ben öldüm galiba.
Öleceğiz burada abi. Ne saçma fokus attık ya.
Kanka, Cici'ye fokuslanacaktık.
Ben kaçacağım abi.
Rumble da çok vurdu bana. O an onu yaşadım.
Valla ben kaçtım.
Bunu çıksın.
Kime yanlış fokus attık ya.
Buradan bunu çıksın.
Şey, birisi bitkinlik atıyor. Ben orada Brand'in bana saz diye Brand'e fokusladım. Şey bitkinliği kime attı? Lucian'a attı.
Her şeyin iyisini onlar biliyorlar. Ben aşağıda botta savaş veriyorum orada. Herif şey yapıyor mesela.
Gelmiş botta olan sana laf atıyor.
Ha bottayım ben, ne yapayım sana? Demin 3 olmamışım, benden gank bekliyor. Bak 2 oldu. Daha çok ölecek olur. Ya bunları nasıl taşıyacaksın anlatabildim mi yani? Herife bak. 21 milyon fark yemiş. 2 defa ölmüş. Bir de ben gitti bir kere kestim herifi. Bir de diyor ki minyonları bırak lan. Minyonlar kulenin altında, kule vuruyor. Bu gelene kadar minyonlar ölecek zaten. Oyundan da çıktı. Aha Zed burada, Zed burada, Zed burada. Zed size geliyor. Haberiniz olsun. W'sunu kullandı. Ben geliyorum oraya. W'm yok.
Tamamdır.
Ben geliyorumdur.
Ve benim elime yeterince delil verdin Malphite, sana çok teşekkür ederim. Allah bin razı olsun senden. Senin bu oyunda oynayacağın oyunu mahvedeceğim. Sana bu oyunu oynatmayacağım da.
Abicim bu ne?
Ya alırsın onu.
Bunu aldım da. Tamam Yasuo da geldi.
Onu da alırsınız hatta. Yasuo çok güzel geldi. Oo mis gibi. Oh, mis mis.
Yasuo fena oynamıyor. İyi iyi iyi. İçiyoruz burayı. Buraya git kankam.
Şöyle.
Lan.
Ben de
Yasuo nerede? Dojladım. Harika dojladım ya. Harika dojladım Q'sunu gördün mü? İzlemen lazımdı. Müthiş oynadım ya. Allah'ım bu yaşta bu refleksler ne? Allah'ım akıyorum. Şok.
mükemmel.
İzledin mi?
İzledim.
Shaco seviyorum ya. Shaco oynamayı. Tam pitcher aynı ben gibi. Yani gençliğim gibi. Bloom'u alıyor şey. Lee Sin. Lee Sin Bloom'da yani.
Yasuo yakın aslında. Seni görürse şey şeyler yapabilirsin de ben pek güvenmem.
Yani ne bileyim. Siz orada ezilmemeye devam edin. Ben o tarafa döneceğim. Bloom'u kontrol edeceğim. Çünkü ben top lane'i de tutmam gerekiyor.
Kule altı ölmemeye çalışıyoruz.
Bakayım Bloom'u almış bak. Nasıl biliyorum. Luden bitiyor mu? Bitmiyor. O zaman ne yapacağım biliyor musun? Ben ya Hero ya Mero yapacak bir şey yok artık. Oraya doğru geliyorum. Keser miyim onu?
Bunu alırsın ya bir E böyle. Pıçık. <laughs>
<laughs> Şimdi oynamak istiyorum bu oyunu işte ya. Şaka ya. <laughs> Pislik çar ya. Tamam burayı gördü mü? Beni gördü tabii. Hop. Ne haber? Aa, R basamıyorum.
Ama bu ne yapıyor?
Öldüm mü lan? Oyun yapıyorum.
Ben seni izliyordum. Zed geldi.
Ne oyun yaptım ya.
Neyse bizim Yasuo da.
Abi shaco ya. Shaco oynamak var ya. Müthiş bir şey ya.
Aa, aa. Tabii.
Brand ne vurdu bana yalnız ya.
O Brand arkada base atar mı?
Öldüm ya abi. <laughs> Jungle main misiniz efendim? Yani her yere oynuyoruz da bu aralar jungle oynuyorum ya. Zed'i keser miyim? Ah be, kesemeyebilirim. Tekleyebilir beni. Kim gelecek mi buraya? Totem atar mısın sen buraya?
İyisin ya.
Selamun aleyküm. Uf, çok vuruyor be. Ultisini aldım.
Güzel. Güzel. Hala çok iyi.
Hadi oğlum aslan parçası.
Bir free der miyim ona ben?
<laughs> Bak ona izletiyor bana.
<laughs> Lan ya.
<laughs>
Yapamadım orada bir. Mükemmel bir şekilde.
Ne oynattım onu ya. Aptal ettim onu bilerek. QE yapabilirdim de yapmadım bilerek ya. AD Shaco'da evet ama AP Shaco'da W ile çok fazla hasar vurduğun için o yüzden W fullliyorum.
Hop, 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 hop. Saçma oldu. Saçma senin gibi. Hop. Çaldım.
İyi, çal çal. No problem. Çok vuruyor oğlum bu herif. Yarı canımı vurdu.
Aa,
Oo, hepsi burada bunların. Lee Sin falan da burada.
manyak.
Ha, ben gözüktüm ya. Neyse dur. Oyun yapalım. Gördün mü hareketi?
O şey ya, buradan buraya geçmek için de çok kullanılıyor.
Ha, onun için öyle yaptım işte.
Hop bu ne?
Bu öldü.
O Yasuo niye orada? Yasuo niye oraya attı?
Ah, ejderi unuttum adam keseceğim diye. My bad, my bad, my bad. Çok kötü oynadım, çok kötü oynadım. Berbat oynadım.
Lan beni görüyormuş.
Bunu da kestim.
Ben görmüyor diye bekliyordum orada.
Öleceğim ama.
Salak gibi.
Gireceğim ona, gireceğim. Abi herkesi kesiyorum şu anda. Ah, herkesi kestim orada.
Çok iyi.
Ejderi çaldırdım sadece ya. Herkesi kestim ya. Ne diyor? Şampiyonların bufflanması ile dolaylı Yasuo nerf. 7 artık sadece gerçek oynayabilen... Lan bu nereden çıktı? Oğlum bir git. Oğlum bak.
Buna oyun yapacağım şimdi. Beni arıyor. <laughs> Aptal herif. <laughs> Ah be, ölmedi. <laughs> Ya adam aptal demek istemiyorum. Yanlış yapıyorum. Niye aptal diyorum herife ya.
O aptal değil, sen çok zekisin.
Estağfurullah, estağfurullah. Shaco oğlum, karakter buna izin veriyor. Bakalım şöyle bir karşıya. Tank zaten yok. Yapıştırıyorum Rabadon'u. Yasuo topluyor. O oyunu kazanacağız mı lan? Vay arkadaş.
Bir shaco oynarken azıcık hain olman gerekiyor. Hain olduğundan dolayı
Tabi tabi. Geliyorum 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 geliyorum. Kesti onu ya.
aldım bunu. Fazla şey yapma. Aga be, belki şey alırım dedim bir an böyle.
Buraya geliyorsunuz mu?
Mesela bunu yapmak zorundaydım. Neden? Çünkü şanslıyız. Bunu şuradan canı alayım. Ben de bir Q atayım.
Buraya bir totem atmak istiyorum. Heh, totem diyorum yani. Kopya.
Aynen olur. Hiç alacaksın böyle. Aynen.
Aynen öyle çaldım işte. <laughs> Aynı olacaksın abi. Shaco öyle. Shaco yani sonuçta. Aha, bir yerden bana karasat geldi. <laughs> Havadan karasat geldi.
<laughs> Çok iyiydi.
<laughs>
Çok iyiydi. Ama ultim kötü. Ultim kaçtı. Ona üzüldüm ya.
Abi ben bu seti var ya deli ettim, deli deli. <laughs>
Aa, aa, Aga Zed geliyor. Aga kurtar beni.
Gel bana gel. Gel, hiçbir şey yapamaz, gel. Korkma. Gel lan gel. <laughs>
Hemen al bunu. Yes, çaldım.
Kutu abi ben saldım lan, ne çalması.
Nasıl çalmışım?
<laughs> Bilerek E atmadım, E'm vardı.
Ha.
Öldüm mü lan?
Bir an dedim her şeyini attı böyle, son anda çaldım diye mutlu oldum.
Herifi öldürdüm bak bak.
Öldü lan.
<laughs> Acayip eğleniyorum da Lisim var orada. Burada dur.
<laughs> Ben beleş kill öldürdüm ya. Bana her şeyi bırak, kill ver.
Necati in the house yaptık orada.
Ve belki bir ultiyle alırım. Siz aldık. O değildir.
Bitti oyun.
O değil.
Kazandık abi. Yeze tutamaz ki.
Ah, Z. Z bana ulti atar. Öldü.
Ya şu item çok OP ya. Şuraya dönecek.
Şuraya dönecek.
Şuraya dönecek.
Ölmedi ya lan.
Neyse pushlayalım, dönmedi. Yasuo kovalamadı çünkü. Yasuo kovalasa dönecekti. Necati tabii canım.
Tilt attı ya benim.
Elijah'yı çok izledim ben. Severim de bu arada. Elijah'dan bayağı bir şeyler öğrenmişimdir Shaco hakkında. Her yere pembe totem atıyorlar bu arada ama bilmedikleri bir şey var. Pembe totem Shaco'yu göstermez.
O baronu alın ya. Alabilirsiniz bence. Adam korktu. Al onu. Mükemmel. Aa, tek atıyorsun lan.
Öldüm ama. Öldüm ama.
Neyse Yasuo toplar orayı. Adam.
Bir de biz oyun başında bu herif şu Malphite tank kasar dedik. O sebepten adam <laughs> AFK kaldı.
AFK kaldı.
O yüzden ben biraz hani AP hasarım olsun diye AP Shaco oynayayım dedim. Bence bayağı da iş yaptık bu arada. Görüşürüz. Ölmedi mi lan Lisi? Ha, ölmüş tamam.
Aa, o Q nasıl değmedi lan? Dur. Ah. Sakin lan.
Gelme bana. Geldi lan. Nereye gitti o? Kaçmış. Aa bitti.
Oo, adam uçmuş lan.
Keseceğim ki onu.
Ah. E at, ota at.
Otaya gidemedim ya. Görünmezliğim bitecekti.
Dinç puan aldın mı sen? Aynen.
Aldım tabi.
Alır mısın onu? Alırsın.
Ya arkadan Brand var ya, alırım da.
Alamadım.
Oha, nasıl alayım oğlum, herife bak.
Oho. Ben.
Arkada Brand olmasa oynayacaktım ona da. Brand var diye bir de ultim yoktu ya.
Şimdi
Geliyorum kanka oraya ben. Ah, pot almayı unuttuk. Kazanmışsınız orayı zaten.
şuna bir dız diyeyim ben. Aa, dızlayamadım.
Neyse oyun bitirelim bari.
Tamam, dızladım.
Beni öldürecek ya. Şuraya girdim. Beni görmediler şu an. Ben burada yokum zannedecekler.
Seni görmediler de Yasuo'yu gördüler. Yasuo'yu gördüler.
Görsünler görsünler.
Yani dedim Yasuo nasıl alamadı lan onu?
Ben çarpı attım orada, bekledim.
Ben 5
Hani Rumble'ın gelme ihtimaline karşı Baron alabiliyorlardır. Alıyor olabilirler.
Ben bile unuttum seni, öyle diyeyim.
Shaco kesinlikle mental gerektiren bir çar abi. Baron'a koşmamız lazım. Ki adamlar nerede? Pusu var kesin ha. Aha Rumble.
Ben bunların bu kadar zeki olduğunu düşünmüyorum.
Çok vuruyorum ha.
Önceki maçtaki adamlar çok zekiydi ama.
Evet evet, Teemo çok zekiydi.
Önceki maça yetişseydin aga.
Ben ne yaptım? Kutu mu?
Allah diyen galiba. Ben öldüm galiba. Tamam aga.
Kazandık.
Güzel aga. Dızladım bunu. Onu dızladım.
Görüşürüz Lee Sin'cim.
Evet, Zafer Ezreal'ın. Mükemmel. Let's go. Hadi bitirin.
1100, 1100 vurdum. Bak kuleye kaç vuracağım şimdi izle.
Bam. Oo, ne?
1085.
Ben de böyle vurayım bari.
Oy. Vallahi beyin yoruyor shaco ya.
Güzeldi ama ellerine sağlık.
Senin de senin de. 4v5 iyi maçtı ya. İyi kazandık yani.
Ha, şunu atayım ben bir dakika.
Çok az vurmuşum ya.
Neymiş?
Ama Yasuo'yu çok kastırdım. Yasuo taşıdı bize ya.
Cidekaya 135
Ben Yasuo oynayamıyorum kanka ya. Yaşlı olduğum için benim mekaniklerim pek yok yani.
5 5 7 9 2 6 4.
Tırt.
Doğru mu? 2 4 6.
O kadar hızlı düşünemiyorum.
Tamamdır.
Düşünsem de yani şey yapamıyorum. Refleksler tutmuyor, yetişmiyor.